Biz bu ürünleri neden unuttuk? Küçükken hatırlıyorum, bu ürünler aşırı popülerdi ve ben özellikle bu highlighter'a bayılıyordum. O yüzden tekrardan Gratis'ten bir sipariş verdim ve beraber deneyelim. İlk önce bu Bahamama'yı denemek istiyorum çünkü ben bunu hiç denemedim ve çok popülerdi ve herkes aşırı aşırı övüyordu. Ben hiç alamamıştım. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu şekilde tam bir kontür rengi, tam benim istediğim gibi soğuk. Aşırı tatlı. Yüzümde makyaj var bu arada ama çok bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Çok yoğun oluyor. <laughs> Bilmiyorum ışıktan. Çok güzel. Abartarak sürüyorum. Pigment o kadar yoğun değil. Bu iyi bir şey bence çünkü yoğunlaştırarak sürmek benim gibi eğer el ayarınız yoksa zor oluyor. Çok güzel. Bayıldım. Göstereyim. Aşırı doğal bir ton. Tam böyle düşmüş, gölge <laughs> düşmüş gibi. Bu highlighter deneyeceğim. Bu highlighter'a bayılıyordum. En sevdiğim makyaj ürünümdü. Hatta sonra bir arkadaşım çalmıştı bunu benden. Bir de bunlar o zamanlar çok daha pahalıydı. Şu an birazcık daha uygun fiyatlı sayılabilecek bir şey. Bu şekilde. Şöyle göstereceğim. Şurada bir göstereyim. Ya ışıktan biraz belli olmuyor ama. Çok güzel. Işıkta da göstereceğim bu arada. Bolca highlighter sürüyorum. Amaç ürün göstermek arkadaşlar. Göz pınarıma da süreceğim. Biraz ışıktan dolayı çok belli olmuyor ama çok güzel.